Kaleiçi veya diğer adıyla Hisariçi, Bursa'nın en değerli semtlerinden. Etrafındaki tarihi surlar, burayı değerli kılan ana unsur. İçindeki binbir çeşit tarihi yapı ise bambaşka zenginlik. Sur içinde eski Bursa evlerinin, konaklarının bu zenginliğe farklı bir renk kattığını düşünüyoruz. Tarihi adanın tümüyle ortaya çıkarılması için değişik çalışmalar var, surları habis ur gibi saran yapıların temizlenmesi kaçınılmaz. Osmangazi Belediyesi, Üftade Türbesi altında, toprak kayması sonucu Temiz Cadde'ye cephe ve sur üstündeki yapıların istimlakine başladı. Tarihi surları set gibi kapatan yapılar kamulaştırıldı, yıkımlara geçildi ve şimdi az sayıda yıkılacak bina kaldı. Bursa, bu zenginliğini beton kütleler ardında daha uzun yıllar gizleyemezdi. Belki de can kaybı olmayan o toprak kayması, bunun için bir fırsat oldu. Kavaklı Mahallesi'ndeki çalışmalarda kısa sürede yol alındı. Hisar Üftade Tekkesi Kentsel Tasarım Proje Uygulaması N D A sona yaklaşıldı. iki yüz otuz dokuz bağımsız yapıdan iki yüz yirmisinin sahibi ile uzlaşmak da işin hızlanması adına önemli bir başarı. Bursa'nın manevi mimarlarından Üftade Hazretlerinin türbesi ve civarının ortaya çıkarılmasını da sağlayan çalışmalar elbette Osmangazi Belediyesi'ni de önemli bir maliyet çıkardı. Belediye bütçesinde bina sahiplerine şimdiye dek elli milyon liralık ödeme yapılmış. Bunu, tarihe ve ecdada bir vefa borcu olarak görüyoruz. Bu açıdan, Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar I N hem bu bölgede hem de Hisar içindeki kazı, restorasyon, kamulaştırma, cephe, sokak iyileştirme ve yenileme çalışmalarının kente gelecek yerli yabancı turistler için öneminin de altını çizmekte fayda var. Kamulaştırılıp, yıkılarak açılan bölgenin Bursa'nın yeni seyir terası olması semti bundan sonra daha da hareketlendirecektir. Projede emeği bulunanları kutluyoruz. Bunun devamı gelmeli. Bölge tümüyle bir açık hava müzesi olarak misafirlere sunulmalı. Tarihi ve turistik yerlerin yolları da düzgün olmalı. Bursa'yı bir turizm cenneti olarak görüyoruz. Hem tarihi kent merkezinde hem de taşradaki ilçe ve mahallelerde şehrimizi dünyaya tanıtan zenginliklere sahibiz. Fakat, üzülerek belirtmeliyiz ki, buralardaki ulaşım akslarına çok fazla bir iyileştirme yapamamışız. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Cumalıkızık'a giriş karmaşık bir yapı dokusu içinden sağlanıyor. Orhaneli'deki Sadağı Kanyonu'nun yolu da Büyükşehir Belediyesi'nce geçtiğimiz yıl yenilenebildi. Keza, yıllar yılı Gölyazı yolunu iyileştirebilmiş değiliz. Dünyanın en güzel göl ve ada yerleşimlerinden Gölyazı'nın ana yolunu iyileştirmek Büyükşehir Belediyesi'nin bu dönemine kısmet oldu. Şimdi İzmir yolunda göle bağlantıyı sağlayan dört nokta üç kilometre uzunluğundaki hat sıcak asfaltla kaplanıyor. sekiz bin ton asfaltla bu değerimize ulaşım konforlu hale getiriliyor. Çalışmanın olumlu geri dönüşleri olacaktır. İyileşen ve konforu artan yol Gölyazı'ya daha çok misafir çekecektir. Çizgileri ve yeni trafik tabelalarıyla bölgeye bambaşka bir hava verecektir. Büyükşehir Belediyesi'nin bütçe ve ödenekleri arttıkça bu tür yerleşimlerimize giden yolların tümü sıcak asfaltla kaplanacaktır.
Konforlu yollar şehrimize gelen yabancı turistleri de etkileyecektir. Bursa Muhtarlarının Ankara çıkarması. Bursa Muhtarlar Dayanışma Derneği'nin önceki gün Ankara'ya gerçekleştirdikleri ziyaret geniş yankı buldu. Bursa ve ilçe Muhtar Dernek Başkanlarının yer aldığı programda T B M M'deki Bursa milletvekillerini ziyaret de vardı. Muhtarlar Dernek Başkanı İdris Aydın, I N Başkanlığındaki Bursa ekibini, vekillerimiz de ağırlamışlar. Geçtiğimiz günlerde başkentte açılan Muhtarlar Evi N D E konaklayan muhtarlarımız, programda T B M M'deki A K Parti, C H P, M H P ve İYİ Partili vekillere sorun ve taleplerini aktarma fırsatı da bulmuşlar. Demokrasinin uçbeyleri olarak bilinen muhtarlarımızın Ankara temaslarının son derece verimli geçtiği haberlerini aldık. Örgütlenmenin, tek çatı altında toplanmanın ve Bursa muhtarları olarak Ankara'da temaslar yapmanın olumlu yansımaları olacaktır. Bursa'daki bu birlikteliğin muhtarların sorunlarına çözüm bulmada da etkili olacağının altını çizmek istiyoruz.